Yani Fenerbahçe kalıcı da bir şey sağlayamıyor. Kalıcı da bir şey sağlamıyor. Tıkandı şimdi Fenerbahçe. Yani burada söylüyorum hep, bir organizasyon yapmak lazım. Bir operasyon yapmak lazım. Bunları gerçekleştirmek lazım. Oyuncu kadron bu. Hocam bu. E, yönetim bu. Başkan bu. E, ne yapacaksınız yani? Yani bundan sonrası için çözüm üretmek lazım. Ya bu skora bağlı çözüm değil. Fenerbahçe'nin acil kendi içinde, kendi mihenk taşları içinde bazı şeylere dikkat edip buna karar vermesi lazım. Yazık günah. E sen Avrupa'da yoksun. Abi bu Allah aşkına yıldız, Fenerbahçeli yıldızlar hangisi yıldız ya? Fenerbahçe yıldızlar. Kaç tane yıldız oyuncunuz var? Ya bu yıldız oyuncuları da donatmazsan zaten onlar da kaybolur gider varsa ki. Sonra ben ne yapayım? Bana faydalı olmayan yıldız oyuncuyu ne yapayım ben? Parasını alıyor. Ülkemize geliyor. Oh, yatla geziyor. Boğaz çok güzel. Kebap çok güzel. Türk iş döner diyor. Güzel villalar tutuyor. Gidiş dönüş uçak biletleri. Menajerler cukkalar. Ha ha iyi sezon başladı. Sonra yazık yine olan taraftara. Taraftar formamı alsın. Taraftar maça gitsin. Taraftar kombinemi alsın. E ne yapsın? E taraftar bir de beni desteklesin. E başka ne kaldı abi? O zaman takımı da taraftar yönetsin. Yazık günah. Yani Fenerbahçe cami olarak bir felsefesi olmayan camia olarak şu anda bir görüntü sergiliyor. Bu çok üzücü. Yüz küsür yıllık kulüptür Fenerbahçe. Felsefesiz Fenerbahçe futbolu böyle olur. Acilen toparlanmak lazım. Abi bu nasıl olur? Hangi kararlar olur? Hangi organizasyonlar olur? Onu ben bilemem. Buna Fenerbahçe'yi yönetenlerin artık karar vermesi lazım. Fenerbahçe'nin önünün açılması lazım. Fenerbahçe hedefe daha hızlı gitmeli. Ha şimdi bugün işte dün Avrupa maçında seyrettik. Atletico Bilbao maçında. İnanılır gibi değil yani. Ya inanılır gibi değil. Bu skorlar olmaz. E sen Türkiye'de iyi değilsin ki.